Hepinize merhaba arkadaşlar. L P S Limon Tanesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kulüp Roblox oynayacağız. Evet. Bu arada arkadaşlar bu hesabım çok çürük yani. Bu hesaptan bu oyunu hiç oynamıyorum ve...
Ben de bu insan evini gezmek isteyen var mı?
Ya! Evet var arkadaşlar. Ya şuranın güzelliğine bakın. Ya Rabbim. Bu ne?
Ha?
iki yüz elli liraya böyle bir şey gelmiş. iki bin liraya böyle bir şey gelmiş. dört bin.
Aa, annemin değil mi sizin paramı?
Ay çıldırtmayın beni, bu ne? Aa, beş yüz liraya pembe bir şey gelmiş.
Acaba?
Bu, bu. Ya bu çok güzel.
Ben de mini evini gezmek istiyorum.
Aa.
İstiyorum. İnsan evini gezmek isteyen var mı?
Bebek mi olalım? Bebek oldum arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen?
Go.
Utanacak, utanacak Yok, ben oturmayacağım.
Arkadaşlar bebek olduk veya bebek aldım.
Ama utanmıyorum.
İsmini ne koyalım?
İnsan evini gezmek isteyen var mı? Ben yanıma gelsin.
Merve olsun.
Yemin ederim kocaman bir evmiş.
Ay.
Arkadaşım gezmiş. Çok güzelmiş. Ha, hiç yüzümden gelemem.
Bu arada kardeşim miniş oynuyor. Ya bebek mi oldum ben?
Ama ben de gelebilirim. Kız bir.
Arkadaşlar bebek sahiplendim. Arkadaşlar. Lan. Böyle bir şey hiç hayatımda görmedim. Lan bebek sahiplendik. E şimdi o zaman eşyalarını alalım bebeğimizin. O zaman bir bebek tutulmacısı alalım. Bakalım ne işe yarıyormuş bu. Okey. <laughs> Arkadaşlar bu ne ya? Çıldırtmayın.
Ay, çok tatlı.
Bu bin, bu dört, dört bin beş yüz,
dört bin beş yüz. Aa, şu pembe bebek arabası çok pembe bebek arabası çok güzel.
iki bin lira.
Al bence.
Bir almayacağım. Şu bin lira, bakın şunu alabiliriz.
Hayır, bu daha tatlı. Ay, ben de geleceğim.
Bence en aynen en sade bence şu. <laughs> Ya arkadaşlar. Merveciğim. Üzülme ama sana dünyanın en saçma bebek arabasını aldım. O yüzden kızma bana. Ay miyavlama tamam. Ay burada yemekleri var arkadaşlar. Şimdi bu yemeklerin hepsini alacağız. Böyle hepsine birer birer bir sürü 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 aldık diye düşünüyorum. Evet aldık. Şimdi galiba bebeğin görevleri gelecek. Biz de onları yapacağız. Bekleyelim o zaman bir tane görev gelsin. Bebek acıktın mı sen? Edo falan filan yazıyor. Buraya giremiyor. Bakalım konuşalım abimizle. Waiting zaten aldık bebek. Bebeğimizi aldı.
Lan bebeğimizi çaldı lan. Lan bebeğimizi aldı. Ben kendi bebeğimi alacağım. Tabii ki de kız istiyorum. Go. Burada da şöyle var. Ha?
Ben gelemiyorum.
Gelme. Bilmiyorum. Merve olsun ismi. Ee, Mer Merve olan ismi arkadaşlarımız yorumlara yazsın. Merve ismini çok severim çünkü ben.
Biz bebek oluyoruz sandım ben, biliyor musun?
Aa ben de. Ya oha! Bebeğe bakın.
Bu yürüyebiliyor.
Peki görevlerini nasıl yapacağız? Allah rızası için biri anlatsın bana. Şu çok tatlı ama doksan beş Robux. Ve benim de adı Robux'um olduğu için alamam. Ve zaten gereksiz. Neden alayım ki? Çuu. E, tavşan kıskandı.
Biberon olsana.
Kıskandın mı? He? Kıskandın mı?
Evet kıskandım.
Şimdi bir dakika. Biberon, bir sürü biberon aldım. Ama bir tane biberon alıp bebeğimizi besleyeceğim. Feed diyeceğim. Şuradan biberon alacağız. Ve emzireceğiz. Kafasını içiriyor. E ne yaptı şimdi? Bir lokma da mı içiverdi? Hayır arkadaşlar anlamıyorum. Bize göre de yapsınlar. Şuna bak yani. Saçımda tutuyorum. O kadar yani. Evet. Para geldi.
Bir kaysana bir kay.
Evet arkadaşlar. Ben güzel yani. Bakalım nereye kadar geleceğiz onu da bilmiyorum ama görev istemiyor. Allah belanı versin. Bu nasıl bir oyun? Neyse tamam arkadaşlar, çok şey almamıza gerek yok. Dondu. Bu ne ya? Bir dakika, bu meyve anladık, herkes meyve biliyor. Elma, muz, portakal, her şeyi yiyin arkadaşlar. Sağlıklıdır. Bu neymiş? Clothing diyor. İsmini vermedi. Biberon, su, mama ve mama. Mama. Bir tane mama. Oo. Evet. Abi arkadaşlar ben bir çocuğum ve çocuk besliyorum. Woo! Çok zeki bir. Büyük olalım. Büyük nasıl oluyorduk?
Dress up'tan.
Dress up.
Avatar'dan.
Ama dress up. Ha, şuradan. Şu en büyüğü ne olacağım?
Ben bir olayım.
Şurada ortadaki ne olacağım ya da.
Hayır ya. O orta çocuk. Bu anne demek yani.
Şu an ne demekmiş?
Veya baba.
Lan bu ne lan? Öküz gibi oldum. Ha şimdi oldum.
Baksana.
Yo yine olmadı bakın.
Of boş ver. Hadi oyna sen.
Şimdi bebeğimizi bebek arabasına koyacağız.
Bebek araban mı?
Bu arada hiç güzel değil yani. Keşke şey olsaydı böyle avatar olsaydı ve girip açsaydık ama yok öyle bir şey. İlla şeye basacaksınız. Çantaya. Bebek items gelmiş. Eksi.
Çıkart. Bunu tak. Okey, bakın yemek istiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle yemek istiyor. Feed. Feed.
Muz ver.
Muz var aynen. Şimdi bebek muz yemez ama koymuşlar. Biz de vermek zorundayız. Bakalım büyüdü mü? Aa, büyüdü arkadaşlar. Demek ki böyle. Sana güzel bebek arabaları alabiliriz.
Büyüdüğünde nasıl olacak?
Gelin bakalım.
Ya işte.
Lan bu nasıl şey? Arkadaşlar çok...
iki bin liralık mı?
Lan bebek düştü. Ay, bebek düşmemiş. Aa, şu çok tatlı ama.
Ya dört bin liralık çok tatlı ya. Ha bunu al, evet al al lütfen.
Tokens aldım arkadaşlar.
Yaşasın.
Ee, şimdi şunu kullanacağız. Bir dakika. Düş.
Düş yakamızdan düş.
Ya onu demek istemem. Lan. Arkadaşlar sizler için paramı harcadım bakın. Lütfen bir bu videoyu like atarsanız çok sevinirim. Merve bana cevap ver. İyi misin çocuğum?
Beni biliyor.
Bir, bir, ne oldu lan bebeğime?
Aa! Get up dedi. Yaşı büyüdü. Aa.
Newborn diyor hala ama.
Bilmiyorum ama bir şey dedi.
Anlayan varsa yorumlara yazın. İnşallah yorumlara açıksa yani.
Açıksa.
Şöyle bir gidelim. Artık dışarı bebeğimiz de var. Şimdi arkadaşlar biz oyundan çıkıp girelim bakalım bebek. Aa, bu ne?
Tokens diyor.
Welcome diyor. Ben daha yeni başlamadım ki bu oyuna. Eh.
Para verdi.
Kaç lira? yirmi lira. iki bin yirmi yazıyor. Buraları hiç görmedim arkadaşlar. Okey.
Aa, vermedi para mara.
Ne diyor? Never again. Aa, boş verin arkadaşlar. Tesis iki. Bu ne lan? He. Ya arkadaşlar gerçekten.
Adopti.
Aa, bu lan.
Bu ne lan? Bu ki?
Abi bir yürü git ya.
<laughs> Korkuttum ya, korktum.
Aa, bu ne? Hala bulmuş. Hadi girelim arkadaşlar.
Ne var ki acaba?
Bilmem.
Wow.
Dur, parkur var. Parkurları çok severim. Parkurlar benim işim. Bebeğimle gidiyorum arkadaşlar. İnşallah bebek ölmez.
Ne ölmesi ya? Ağların içinden geçiyorsun. <laughs> Böyle iğrenç bir şey.
Eğer gerçekten zıplayabiliyorum değil mi? Hiç güzel zıplamıyorum ama olsun arkadaşlar. Şöyle bakın, şurada boşluklar var. Şöyle gidiyorsunuz, boşluk var. Şimdi belli oluyor. Bakın düşerim belki ben. Lan düşüyordum az kalsın. Of ya. Hiçbir şeyler söylemek istemiyorum ama. Şimdi pet çıkacak. Bakın petler var. Şimdi petleri göstereceğim sizlere. Arkadaşlar kaçalım buradan, sonra bizi yakarlar falan filan.
Bakın buradan düşüyoruz arkadaşlar. Fırt diye düşüyoruz.
Bebeğimize bir şey olmuyor ya.
Sonra burada labirent var arkadaşlar. Bu labirenti çözmemiz lazım. A olduğu için bize doğru yolunu söylüyor. Aha! Tekte yok ya, tekte bulmadık.
Aha.
Ya!
Kandırıyorlar.
Kandırdı. Kandırdı bizi. Kandırıyorlar bizi arkadaşlar.
Acaba şu kanları mı diye şey yapsam?
Iı, kesin burası değil.
Bence değil.
Değil mi? Aynen.
Bence o kanları bir takip et.
Değilmiş. He?
Kanları takip et. Ana. Ne oldu lan?
Ben de bilmiyorum. Kanları takip ediyoruz arkadaşlar. Ay kanlar. Ay, kan.
Hı-hı.
Bak kanlar beni farklı bir yere götürdü Sümeyye. Döverim seni.
Ben ne yaptım ya? Ben sadece yanlış yere gittin.
Ne kanları takip ediyorsun? Lan neredeyim ben?
Orada kan bir yere gidiyordu.
Arkadaşlar neredeyim? Nereye gidiyorum?
Bak kan bir yere gidiyor.
Hiçbir bilmiyorum yani. O kadar bilmiyorum.
Aa şuraya.
İnşallah kan bizi kandırmıyordur. Kan bizi kandır. Oh, kandırmadı. Ee, şöyle bakalım. Uuu. Oh.
Oh my god.
T-Rex. Ve bende bu var. Keşke şunu alsaydım. Neyse.
iki bin iki yüz lira.
Şimdi nasıl? Bebek yok. Çıkamıyor.
Çok saçmaydı.
Evet arkadaşlar, bu videom bu kadar olsun. Çok abartmayalım. Update güzel olmuş. Bebeği beslemek çok güzel. Ama şunu merak ediyorum. Hani girdikçe gidiyor mu, almak mı zorunda kalıyoruz onu bilmiyorum. İnşallah gitmez, böyle bebeği bir yerden çıkartıp çıkartıp alırız diye. Bir bakacağım hani envanterden falan. Şey şöyle bakalım. Bakıptan basıyorum bakalım. Hiçbir yerde yok ama bebek. Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadar olsun.
Bence bebek e, şey yapıyor.
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.